Burada e, şunu görüyoruz, özellikle bu son işte Trump yönetiminin Trump yönetiminde şunu görüyoruz, özellikle sermayedarların artık doğrudan yönetimde temsil edildiğini. Bunun en bariz örneği Elon Musk. Elon Musk e, işte bürokrasi düzenleme konusunda bir bakanlık bakanlığa benzer bir pozisyon da elde etti. Bir başka kişiyle de paylaşacak, ancak zaten hani şu an hali hazırda Amerikan yönetiminde örneğin etkili isimlerden birisi haline geldi. Yani başkan yardımcısının ismini örneğin dünya bilmezken e, Musk'ın ismini biliyor. Yani bu onun bu durumun göstergelerinden bir tanesi diyebiliriz. E, şimdi bir de başkanlık e, yemin törenine geleceğim. Yani özellikle şunu gördük. Zaten seçim öncesi de böyle bir durum e, söz konusuydu. Fakat seçimden sonra çok daha belirginleşti. Bütün bilişim sermayesi diyebileceğimiz, yani yükselen sermaye kesimleri Amerika'nın Trump'ın yanında yer aldılar. Trump'ın e, Trump'ı doğal olarak şey yapan, hani e, beslediler denilebilir. Yani bir anlamda e, aynı zamanda tabii ki Trump'ın politikalarının da, yani önümüzdeki dönemdeki politikalarında kendi isteklerini de görmek isteyeceklerdir. Üçüncü Dünya Savaşı'nın seyrini yönlendirebilmek için, yani daha doğrusu kazanabilmek için bu savaşı, e, bütün dünyada devletler de kendilerine göre siyasetlerini de değiştiriyorlar. Aynı zamanda yönetme formlarını da değiştiriyorlar. Şimdi Amerika'nın da Trump'la birlikte giderek, yani Amerika normalde de bir imparatorluk diyebiliriz ama giderek daha fazla hani bildiğimiz klasik, klasik anlamda imparatorluğa yakın tarzda yani günümüzde yeniden kendisini tanımlamaya çalıştığını görüyoruz. Bu Grönland'la ilgili iddialar olsun, işte Panama ile ilgili Trump'ın iddiaları olsun, başka Kanada ile ilgili örneğin Kanada'ya Kanada'ya Kanada yönetimine valilik teklif etti. Yani sonuçta bizim de elli birinci eyaletimiz olun dedi. Ee, ki, ki başka, yani sadece buralarla ilgili değil, yani genel olarak bakış açısı bütün dünya bizim ya da bizim olmalı diye bakıyor aslında. Ya da bütün dünyayı biz yönetmeliyiz diye bakıyor. Bu şuna işaret ediyor. Yani giderek yönetim anlayışında eski bildiğimiz zaten doğal olarak çıkılması gerekiyor. Yani soğuk savaş modundan çık- çıkıp e, tamamen başka bir formda e, e, Amerikan kapitalizminin ve hani devlet yapısının kendini tanımlamaya çalıştığına işaret ediyor. Aynı zamanda şu olacak, yani Trump'ın yapmaya çalıştıkları arasında şu var. E, içeride e, bir tür hani neofaşizm diyebiliriz. Bu neofaşistleştirmeyi tırmandıracak. Yani devlet e, sonuçta Amerikan devlet yapısı giderek daha faşizan bir şeye bürünecek. Yani görünüme bürünecek. Bu, e, bunu muhte yani bir takım kurumları artık o kurumlar ne kadar ta, e, direnir onu bilemiyoruz. Ancak bir takım kurumları e, daha doğrusu kurumları genel olarak değiştirip kendine benzetecek. Yani bu özellikle Musk ve e, Trump ikilisi diyebiliriz şu anda. Bunların ara, yani aralarında bu, e, en genelde böyle bir mutabakat var. Tabi burada bütün bu stratejinin odağındaysa, yani yapılan açıklamalara baktığımız zaman özellikle Marco Rubio, Dışişleri Bakanı, e, Çin'i e, ana düşman yapan bir eksen izledi, hat izledi.
Bunun bütün dünyada yansımaları. Yani şu anda zaten hali hazırda başladı denilebilir bunun yansımaları. Yani bunlar özellikle yani hem dünyanın fizik anlamda paylaşılması, yani dünyanın kaynaklarının bu, bu önümüzdeki dönemde örneğin Grönland, Antarktika ve Antarktida, yani Güney ve Kuzey Kutbu'nun e, özellikle paylaşım alanlarından bir paylaşım alanları haline getirildiğini göreceğiz. Bu doğrultuda zaten hani Trump'ı beklemeksizin Amerikan yönetiminin özellikle Arjantin üzerinden Antarktika ile ilgili hazırlıkları var. Giderek bu bölgeyi e, bu bölgeyi e, askerileştiriyorlar, militaristleştiriyorlar diyebilirim. Yani e, önümüzdeki süreci hani bir taraftan görece belki bir, özellikle Rusya ile ilgili bir Amerika belli ölçülerde bir uzlaşmayı gündeme alabilir, örgütleyebilir. Ancak Çin'le e, Çin'le e, savaşı çok yönlü olarak yükseltecekler. Yani e, muhtemelen, yani bu tabii ki istemeyiz ama muhtemelen hani savaş özellikle Uzak Doğu'ya önümüzdeki dönem taşınabilir. Yani Uzak Doğu'da sıcak savaşa dönüşebilir Çin'e karşı. Hali hazırda bir Uzak Doğu NATO'su oluşturdu Biden yönetimi. Yani adını böyle adı böyle konulmasa da bunun hazırlıkları yapıldı şu ana kadar. Ancak hani e, muhtemelen, yani bunu tabii ki kafalarından neyi nasıl geç, geçiriyorlar bilmiyoruz ama bunu bütünlüklü bir stratejinin parçası olarak e, gündeme getir, getirmek istiyorlar oradaki olası çatışmayı. Öncelikle tabii e, bu Rusya ile ilgili problemler ve Orta Doğu'daki meseleleri de hani ister istemez gündemlerine alacaklar. Ne kadar nasıl çözerler onu ise bilmiyoruz. Aslında e, uluslararası planda yani e, Amerika özellikle iki bin sekiz sonrası e, Çin'le rekabeti yürütemez hale geldi. Yani buradaki en önemli faktörlerden bir tanesi ise e, şimdi Çin ve benzeri bir takım ülkeler sonuçta düşük maliyetli üretim yapıyorlar. Düşük, bu düşük maliyetli e, bu düşük maliyetli üretim e, Amerika'nın hani Amerika Avrupa'yı da dahil olmak üzere bunu e, bunu karşılayamıyorlar. Daha doğrusu bir takım vergiler falan koyarak ancak diyelim ki Çin'le rekabet edebiliyor. Şimdi bu göçmen, şimdi bunun göçmen düşmanlığıyla da şöyle dolaylı bir ilgisi var. Örneğin Amerika'da yeni değil, yani Amerikan edebiyatında yaklaşık on beş yıldır falan özellikle Uzak Doğu sinemasında da var tabii bu şeyler. Hani Çin bunu engellemeye çalışıyor. Ee, bir düşmanlık örgütleniyor. Çünkü bu ekonomik alandaki rekabet edememezlik hem yabancı düşmanlığını, yabancı düşmanlığını gündeme getiriyor. Bir de yabancı, yani yabancı sermaye denilen şeyin e, başarısı karşısında, yani Amerika'da örneğin Çin'in de yatırımları var ama Çinliler genel olarak hani kendi işçilerini de taşıyorlar gittikleri yere. Orada diyelim ki Çinli bir şeyin, iş, işverenin e, daha doğrusu Çinli bir fabrikatörün ürettiğinin ürettiği de yine düşük maliyetli oluyor. Bir şeyle karşılaştırdığımız zaman, Amerikalı yerli sermayeyle karşılaştırdığımız zaman şimdi şöyle bir şey oluştu. Doğal olarak bu Avrupa'da da var benzer bir durum, benzer bir durum. Şimdi başkaları, göçmenler çok daha ucuza, elverişsiz koşullarda çalışırken yerli Amerikalı beyaz sonuçta çok daha kötü koşullarda çalışma, daha doğrusu kötü koşullarda çalışmayı kabul etmediği için e, işsiz kalıyor özetle. Şimdi bunun karşısında büyük bir tepki var ama Amerikan toplumunun aynı zamanda iş gücüne ihtiyacı var. Şimdi göçmenler meselesi şey, kolayca Trump'ın bir kalemde silip atabileceği bir şey değil. Yaklaşık on bir nokta yedi milyon işte kaçak göçmenin olduğu söyleniyor Amerika'da. Ama bu insanlar aynı zamanda Amerika'nın var olan e, bütün iş gücü açığını kapatıyorlar. Şimdi e, Trump evet göçmen karşıtı çokça söz söyledi. Şimdi adım atmaya başladılar yani bu konuda. Fakat e, şöyle sorunlar çıkacak yani ya da çıktı daha doğrusu. Örneğin ödenek yetersizliği. Bu konudaki çalışacak kurumlara para ayıramıyorlar. E, dolayısıyla örneğin e, yayınlanan haberlere bakarsak dün örneğin beş yüz yani bir e, sınır dışı etme işlemlerine başlamışlar. Ancak beş yüzün altında şu anda sınır dışı etme işlemleri. Şey, sayı olarak beş yüz insan, beş yüz kişinin altında. Bu arada Meksika'yla da bir anlaşma yaptılar. E, Meksika devleti sınır bölgesinde kamplar kurarak bu e, şey yapan, hani Amerika'dan e, dışarı atılan göçmenleri oralarda barındırıp kendi ülkelerine dönmelerini sağlamaya çalışacak ama yani muhtemelen eğer gerçekten on bir milyon civarında insanı e, e, Amerika bir biçimde atarsa dışarıya hem kendisi ciddi, ciddi problemler yaşamaya başlar hem de Meksika ciddi problemler yaşamaya başlar. Biraz gerçekçi değil gibi duruyor. Yani ama bunun, bunun, bunların hiç yapmayacaklar anlamına gelmiyor. En azından şu anda göçmenleri durdurmuş vaziyetteler. Şimdi bu tabii ki kökten bir defa insan hakları, demokrasi falan bahsedemeyiz böyle bu, bu tavrın karşısında. Yani bu açıktan hani bu neofaşizm dediğimiz anlayışın göçmen meselesine yansıması. Aynı zamanda cinsiyetle ilgili. Yani cinsiyetle ilgili uzun zamandır bu neofaşist e, neofaşist anlayış diyelim ki dünya genelinde, sadece Amerika'da değil, işte Putin örneğin bunun tipik örneklerinden bir tanesi ya da Erdoğan da tipik örneklerinden bir tanesi. Yani sonuçta insanların tercihleriyle ilgili doğrudan kısıtlamaya ve hani bu baskıya gidiyorlar. Bu, bunu hatırlayacak olursak aslında bu, biz bu meseleyi gördük. Gördük dediğim İkinci Dünya Savaşı sırasında. İkinci Dünya Savaşı'nda da Hitler iktidarı tam da bu kafadaki tanımla, tanımlarla hareket ediyor. Farklı olanı, yani farklı olan derken fikir anlamında da, cinsiyet anlamında da, başka anlamlarda da farklı olanı ortadan kaldırmayı hedeflediler ve e, yani en az işte genosit dediğimiz olay bunun önemli bir şeydir. Önemli bir yani sonucudur maalesef. E, net olarak şu anda hani e, şu anda şu olacak diye söylemek doğru olmaz. Ancak e, Dışişleri Bakanı Marco Rubio'nun açıklamalarına baktığımız zaman birincisi söylediği şuydu.
E, H T Ş yönetimine güvenmediklerini söylüyordu geçmiş itibariyle. İkincisi S D G ile birlikte çalışmaya devam edeceklerini söylüyor. Ancak bu S D G ile birlikte çalışmanın karşılığı örneğin e, DAEŞ'e karşı ittifakın ötesine geçecek mi, geçmeyecek mi belirsiz. E, üçüncüsü ise e, üçüncüsü ise Erdoğan'a, yani bu tabii ki Trump yemin etmeden önceydi ya da kendisi Dışişleri Bakanı olmadan önceydi. E, yaptığı açıklamada Erdoğan'a o günden söylüyordu. Mevcut açı, mevcut anlaşmaları bozmak için fırsat olarak değerlendirme durumu. Şimdi ondan sonra ne oldu? Şimdi Biden yönetiminin iki bin on dokuzdaki getirilen yaptırımlardan Türkiye'yi çıkarmasıyla birlikte o, yani bu e, Trump'ın yemin etmesinden sanıyorum dört gün önceydi. Ondan sonra özellikle F on altılarla saldırıları Türkiye artırdı. Şimdi bunun karşısında örneğin somut bir şey görmedik. Yani somut örneğin Amerikan yönetiminden diyelim ki bunu yapamazsınız ya da yapmamalısınız diyen bir açıklama görmedik. Aslında seyredildi. Şimdi benim gördüğüm şu, e, herkesin kendine göre bir takım tasarıları var tabii ki. Yani Türkiye, işte Amerika, İsrail ya da diğer özellikle Arap ülkelerinin falan. E, ancak bu, bu, bu tasarıları hayata geçirmek için e, tasarıları hayata geçirmek için karşılıklı yoklamalar yapılıyor. Yani şu an e, sonuçlanmış bir süreçte karşı karşıya değiliz. Özellikle ama e, yine Rubio'nun açıklamalarına dönecek olursam e, Trump'ın izleyeceği çizgi hani kalın hatlarıyla diyebilirim. Şöyle, şimdi bu e, Hindistan'dan Avrupa'ya uzanacak olan, yani uzanılması düşünülen ikmal hattıyla paralel olarak bu Biden döneminde e, Çin'in işte bir, bir yol bir kuşak yani emperyalist projesine e, alternatif olarak Amerikan yönetimi tarafından gündeme getirilen bir projeydi. Yani onların kendi emperyalist projesi diyelim. Burada e, Trump bunun buna paralel eskiden kendi döneminde başlattığı İbrahim Anlaşmalarını yeniden gündeme getirdi. Bunu bunu e, İbrahim Anlaşmalarını yenileyerek bir eksen oluşturmaya çalışıyor gördüğümüz kadarıyla. Şimdi bir ne e, basitçe bu eksenin tarifini ne derseniz Birleşik Arap Emirlikleri, Suudi Arabistan, e, Ürdün, İsrail, e, Mısır, Kıbrıs ve Yunanistan. Bu e, bunları fiilen bir araya getirerek yani anlaşmaları da muhtemelen yenileyecekler ve şeyi genişletmeye çalışacaklar. Yani İsrail'in bir anlamda meşruiyetini genişletmeye çalışacaklar. Aynı zamanda bütün Orta Doğu NATO'su diye düşünebiliriz. Şimdi son dönemde Amerikan yönetimi özellikle Kıbrıs'a, Kıbrıs'ı kendi askeri üssüne dönüştürmeye çalışıyor. Tabii İngiltere ile birlikte bunun altını çizmem lazım. Yani orada sadece Amerika çalışmıyor. Daha çok bir NATO üssü gibi özellikle e, Kıbrıs'ı e, Yunanistan'ın da desteğini alarak tabii tek başına Kıbrıs değil alıyorlardı. E, orayı Orta Doğu ve e, Kuzey Afrika'daki yani askeri işler ya da genel olarak diyelim ki işte artık e, Yapacakları saldırıların merkezi üssü haline getirmeye çalışıyorlar. Bunu kolaylaştıracak bir anlaşma yaptılar. Yani mücadele sürecinde taraflar belli bir çekişme, yani bir savaş içerisinde taraflar. Dolayısıyla hani e, bu savaşın gidişatına bağlı denilir. Savaşı nasıl e, yürüteceğinize bağlı. Yani Türkiye e, bu savaşı kendine göre çok yönlü olarak yürütmeye çalışıyor. Hem içeride hem dışarıda hem de farklı farklı düzeylerde. Ve hani burada savaşı kazanmak istiyorlar. Bunun altını çizmek gerekiyor. Yani savaşı öyle ya da böyle kendilerine göre kazanmak istiyorlar. Burada yani e, karşı politik olarak neyin nasıl geliştirileceği önemli. Bir bu. İkincisi tutarlı politika gerekiyor. Yani karşı tarafı karşı taraf üstün olabilir. Alabildiğine acımasız olabilir. Ancak siz tutarlı ve doğru bir politika yürütürseniz pekala alt edebilirsiniz. Bunun imkanı var. Yani Kürtler de bunu yapmaya çalışıyorlar. Özellikle özerk yönetim, yani mümkün olduğu kadar geniş bir diplomasiyle kendi direnişlerini beslemeye ve e, güçlendirmeye çalışıyorlar. Bunun dışında asıl önemli olan bence şu. Yani tutarlı bir şey olabilmek için, daha doğrusu Orta Doğu'daki bu hengamenin gerçekten bir çözüm olacaksa e, Sayın Öcalan'ın ifade ettiği, bunu tekrar altını çizmeliyim. Hani demokratik konfederalizm şu anda alternatif. Yoksa diyelim ki İsrail, Amerika'nın ya da bir baş, Türkiye'nin yapmaya çalıştığı şeyler Orta Doğu'daki problemleri çözmez. En fazla yama olur. yüz yıl önce hatırlayalım. Sykes-Picot denilen şeyle işte kendilerine göre Orta Doğu'yu dizayn ettiler. Ancak herhangi bir problemi çözmedi. Yani bugünkü savaşların temelinde aslında insanlara, yani insanlara derken orada yaşayan insanlara söz hakkı vermeyen, orada yaşayan insanlar insan görmeyen yaklaşımın ürünü. Şimdi aynı şeyi şu anda da yapıyor. Yani Türkiye, Amerika, işte Rusya, İran vesaire bunların yapmaya çalıştığı şeyin temelinde aslında yüz yıl önce kurulan emperyalist zihniyetin yarattığı Orta Doğu'dan farklı değil. Bunun alternatifi ise insanların hani kendi hayatlarına sahip çıktıkları, geleceklerine sahip çıktıkları demokratik konfederal bir yönetim.